İnşallah saat 20.00'da yine bizim super7tv.com kanalımızda şiirsel terapist Faruk Gökbulut'un ilk yayını gerçekleşecek. 20.00'da unutmayın. Gerçekten yani onunla enerjimiz çok örtüştü. Nereden nereye, emekli komutan yani. Aslında ona buyurun komutanım diye taleplerini sormam lazım. Çok asil abi, adamın kaç tane şiir kitabı var. Bak şimdi ekranın sağında solunda kitaplarını görüyorsunuz bir yandan. Gerçekten Faruk Gökbulut, yani onu saat 20.00 ile 20.45 arasında dinlemenizi, izlemenizi tavsiye ederim. Çok da özel bir konuğu olacak kendisinin. Gerçekten şiir sever dostlarım, Türk musikisini seven dostlarım, gerçekten yani ben bizzat kendisinin neler söyleyeceğini merak ediyorum. Yani merakla merak ediyorum veya merakla bekliyorum. Çünkü gerçekten şair adamın duruşu farklıdır. Şair adamın gönlü farklıdır, kalbi farklıdır. Şair adamın beyni farklıdır. Biliyorsunuz ben de aslında alaylı bir şairim. Henüz kitap çıkarmadım ama blogum var. Yani çok güzel, öyle güzel şarkılar besteliyor ki aynı zamanda Faruk hocamız. Ya zaten şiir kitapları var abi. Ben sayamadım bile. Bir tanesini kendisi gönderdi. Şimdi bakın onun da fotoğrafını paylaşıyorum. Blink. Öyle yani, onu da kesinlikle izleyelim hep birlikte. Hem de bizim super7tv.com kanalımıza bir girmiş göz atmış olursunuz.
Bugün yine kendi alanımızda benim de çok yakından tanıdığım çok kıymetli bir hocamı konuk alıyorum. Faruk Gökbulut hocam, aynı zamanda şiirsel terapinin de kurucusu olan Faruk Hoca ile sizi baş başa bırakıyorum. Can Hocam, kendinizden biraz bahseder misiniz? İlk defa gören, ilk defa izleyenler için.
Evet hocam, bu ikinci diyelim Süper 7 TV'yi takip edenler. Daha önce Çiğdem hocamın, Çiğdem Ünlü hocamın programında yine konuktuk.
Süper.
O zaman da yine biraz şiirsel terapi konuşmuştuk. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle, en güzel dileklerle selamlıyorum. Güzel bir kanalda, müthiş bir enerjiyle akışı olan güzel bir kanalda birlikteyiz. Ben 1977, 7 Haziran 1977 Nevşehir doğumluyum. Emekli bir askerim. Çok uzun biyografi belirtmeme gerek yok. Ortak tanıdıklarımız gayet iyi biliyorlar.